Selamünaleyküm arkadaşlar.
Açamıyorum.
Hoş geldiniz kanalıma.
Açamıyorum.
Sefalar getirdiniz değerli
Anne.
Tamam bekle.
takipçilerim, değerli arkadaşlarım.
Ablan açıyor.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız. Bizler de iyiyiz. Bugün gezmeye başladık. Biraz direldik gayrı. Rümeysa'ya geldik komşumla. Komşum gelmediydi, gidelim dedi. Onunla buraya geldik. Daha bir yarısı da gelmedi.
Kek mi yanıyor?
Rümeysa'ya geldik. İşte Rümeysa da patates
Bence de.
Kek mi yanıyor?
soyuyor.
Ne yanıyor?
Yo yo, çekirdek yandı herhalde.
Kek mi yanıyor, çekirdek mi?
Çekirdek.
Rümeysa da patates soyuyor. Salata yapacak damlayla.
Evet arkadaşlar, buyurun gelin yiyelim.
Gir kız.
Soğukta patates salatası yiyelim biz sıcak sıcak. Gelin de arkadaşlar.
Yiyelim içelim, buyurun gelin.
Girip girip çıkma kız.
Bu ne bunun misafiri. Bir açalım dedik.
İyi bastı.
Kardan bir yere gidemedik kaç gündür
Köpeği var.
Ha?
arkadaşlar.
Köpek de.
Gerçi bu on geri yağışlıymış yarın
Nerede?
Yolun orada.
akşama kadar ya.
Geri atıyor da sabahına.
Yo hırsından da akşamdan başlayacakmış.
Anne.
Halil nerede?
İçeride. on birde kadar, on birde başlayacak.
Yukarıda yukarıda.
Gece.
Heye?
Yok kız, akşam diyorlar.
Gece on birde başlayacak, ondan sabah saat sekize kadar.
Yarın yarın akşama kadarmış.
Yo, akşam sekize kadar.
Yarın pazara gidemez miyim?
Pazar yok.
Pazar ne arasın kız, hepsiler ne hep donmuş diyorlar.
Ne öğrenecek
otuz
Daha bir de nasıl alacaksın
ki?
otuz liraymış patlıcanın kilosu.
pazarı? Pazarı neyi nasıl alacaksın yavrum, her şey uçmuş.
Anam ne öğrenelim, hiçbir şeyim yok.
otuz liraymış.
yirmi liraymış biber.
Anne pembe.
Geç, çek.
altmış kırk liraymış patlıcan.
Aa, Perşembe pazarına bir şeye gittim ya.
Pembe pembe.
Yok kız, çok pahalıymış, git pazardan hem ne öğreneceğim.
Ha, ne yapacağım?
Dolabından çıkar dayı.
Yenge ayağın düzgün dursun.
Hiçbir şey yok.
Vallahi
Esas mı gitmeyeceğim?
Anne, ben yapacağım çişi.
Mustafa. Daha ben hiç çıkarmadım dolaptan, şimdiden sonra dolabı
Mustafa'nınki tuzlu.
Bak sepeti var benim.
yiyeceğim gayrı. Şu pahalılıkta pazara para mı yeter kış günü?
Sepeti.
Ne öğrenelim?
Gel.
Yok.
Sen
Evde meyve bile yok.
Ben
Benim,
Eee, okul
doldurdum.
benim kahvaltılıkta yok.
oldun değil mi?
Hiçbir şey yok.
Şöyle.
Ya bayağı bizde de bir şey, o türlerden şey
Ne kız?
Meyve falan hiçbir şey kalmadı hiç.
kaldı da. Meyve de elma dolu. Kaynanan orada götür yiyin.
Meyve meyve hiçbir şey yok.
Yemeği bir portakalı.
Hüseyin şeyden almış, A yüz birden almış, bir kilo almış.
Az. Adam Mersin'den geliyor. Birer tiyeri doldurur gelirdi.
Esnaf niye getirmemişler? Mersin'in yollarda hep portakal, mandalina, limon hep indi israf.
Kız şeyi bir görsen. Geçen bizim bir perşembeye gittiydi.
Nasıl, nasıl buldu adamı, getirecek adamı?
Gelirken bir portakalla mandalina almışmış.
Nasıl israf, nasıl?
Portakalla mandalina geldi de hemen bir şey verdi. Salıverdi kendini. <laughs> Taş gibiydi.
Doğmuş. Doğmuştu.
He geldi de salıverdi kendini.
Şey değildi de abartıyorlar.
Doğunca ne olacak?
Şey ben Bülent'in pazarına şeye gittim ya ben değildi.
Allah ne bileyim.
Zaten pazar hep sebze civarıydı.
Soğuğuna, soğuğuna savaşı yok bağlı. Söyle, her şeyimiz dolu. Senin evine güzel sıcak.
Aysel gider misin kızım?
Doğalgaz gelmiş ama.
Buyurun, kapıyı aç.
Yine seneye geliyormuş doğalgaz. Onaylanmış.
Çek. Aa.
Arkadaşlar şöyle bir Rümeysa <laughs> Rümeysa'nın hazırladıklarını çekeyim dedim. Mutfağa geldim.
Buyurun gelin arkadaşlar. Yiyelim, içelim.
Rümeysa bu ne Allah aşkına? Ne?
Yiyelim, içelim. Buyurun gelin vallahi.
Tabağında su olduğundan şişmiş.
Şöyle tatlı yapmış.
Gözümde tahtalı oldum.
Yaprak sarmış. Patates salatası yapmış. Kurabiye koymuş.
Ne?
Allah ne verdiyse.
Başka?
Aynen öyle.
Başka ne olsa
<coughs> Kış günü ne olsa yenir.
Acele iş öyle olur.
Olsun sanki yemeğiyle içmeyle mi adam?
Koy bir yanına ya. Bardağı koyacak yer bulamadım da.
İnan vallahi bak.
Yaprak koy.
Şu iltiler ne oluyor ya?
Ama
Olmaz, mücadele ediyoruz.
Neyle?
Bunlar hep benim ilgi arkadaşlar.
Neyle mücadele ediyorsunuz?
Yenge ya.
Bu da iltisi, bu da iltisi.
Ben de salata koyuyorum. Yenge ya elimle koyuyordum, olmadı şimdi.
Olsun ne var, ben de elimle koydum geçe.
Ya yenge.
Ya şimdi onun çatalından şey edecek olsan zaten ikiye bölünür.
Tek tek bozulur öyle.
Ay ya karizmam bozuldu. Yenge bana ne zaman geliyorsunuz ya?
Daha geçen geldim sana da hiç durmadan mı geleyim?
Ne zaman geleceksin yenge kız?
Yarın durunca vurgula sana da.
Yenge hep gel de yaprak saralım kız.
Erinirim ben yaprak sarmaya ne?
Ama yenge.
Yengen sarsa kendi yaprağını
Kim saracak?
Kendine erinmiyorsun ama yenge.
saracak. Kendine niye erinsin canım?
Canım hey, Dudu iltin var, çabuk çabuk sarar o.
Ama ben de ellerim ağrıyor.
Canı sağ olsun, sardım zaten bu.
küçücük elleriyle çabuk çabuk sarardı.
Dolay dolay verir vallahi Dudu.
Yenge mana bulup durmayın bak ha.
Benim de ellerim ağrıyor.
Değil mi Dudu?
He.
Dolay dolay verir Dudu.
He, ben hızlı sararım.
Kaç tane oldu?
Fabrika gibi aynı.
Bir patlağı bir saatte sarıyormuş uzun gün.
Aman bir saatte saramam da.
Sarar canım. Mesela çayımız ne biterse bari sana gelelim kız.
Vallahi gel canın sağ olsun.
Stok yapmışsın oralara.
Vallahi canın sağ olsun gel.
Bağlanmadan.
Ben yapacağım aklıma haberim bile yoktu. Dedemle şeye gidecektik iyi. Çekirdeğe kız.
He.
Patatese mi çekirdeğe mi? Bizimki getirdi.
Çekirdeğe gidecektik.
Mıstık ne yiyorsun?
Tamam mı?
Hı?
<laughs> Anam, anam benim.
Ne yiyorsun?
Taşın işte.
Hı? Ne yiyorsun?
Bunları da koyalım.
Yenge. Evet.
Yine Havze'yi nasıl arayacak?
Ha.
Arkadaşlar çayımızı içiyor biz. Öbür misafirler de var. Bazısı görünmek istemiyor. O yüzden bu tarafı çekiyor. Hay onlar küsmüşler.
Damla.
Hani?
Çay mı?
Tabii.
Mıstık. Ne arıyorsun sen tepsilerin ne lan? Değil bu yemek sürdü.
Koydu dökülürsün.
Kız ben ıcık da bakamadım ki bugün.
Evet, evet.
Doğum tavuk kutsuzdu.
Ha sen eskilere baktın.
Eskilere baktım ben bugün.
Hele bugün yemek sürdü.
Annem, annem hem bakıtmıyor hem de çekmiyor orada.
Neyi?
Bana ne döküldüyse?
Niye döküyorsun suyu? Yıkat olsun.
Suyuna.
Allah.
Suyla mı içiyorsun sen?
Annem sana azıcık bir bakıyor, tamam diyor. Anne sonunu almayınca diyor bu olmaz diyor.
Ver.
Yeter bu kadar yeter diyor. Ondan sonra kapatıyor.
Kız bari beş altı dakika bari baksın. İyice bir, bir iki dakikada ne olacak?
İki dakika bakmıyor. Azıcık bakıveriyor. Vallahi bilmiyorum.
Şurasını neyim bir yan diyeydin. Bir yan yine göstereydin.
Beğenmiyor, beğeniyor. Beğeneni yapıyor ama bakmıyor.
Ha.
Yeter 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 diyor.
İyi.
Ramazan otur.
Kapatıveriyor ondan sonra şak. Bu annem.
Geç. Yavaş.
Ben de eve son dürüm dürünüyor yiyor ya. Şöyle düşüyor ip de şöyle kıstırıyor.
Yavaş.
Ayağına düşürme kıram diye
Yavaş
Geç.
yazıyor.
Ne?
He.
He, patates
Aysel abla kardeşin az bir şey içir
Patatesine
yiyordu soğanı da.
annem.
soğanla koydum ya ona diye.
İyi bir şöyle yağsın arada yumurta olsa da öyle dürüm ya.
İçir ablası yanına. Dövüşmeyin.
Bardağını tamam mı?
Gitti adam görüyor gitti.
Yumurta yaşlayacak.
Yok tamam.
Vallahi o ıspanağı alalı.
Yo, ondan.
<laughs> Daha sen var Hamza bir ay geçti ya o ıspanağı alalı iyi.
Bu yavaş oğlum.
Sen de aldıydın o zaman.
He. Ulan iyice kaldım suya.
Zübeyir de aldıydı.
Ya benimki doğrandı öylece duruyor.
Ne yemek ne bir
Hep
Vallahi çürümüş
şey.
beraber aldım.
kız ortalarından şöyle azıcık
Doğradıydım ben.
Yemek.
kanatlarından buldum da o gün gayrı dedim beş altı börek bari
Doğrayıp da boştaysa da gitmiştir.
İyi?
diyeyim dedim. Onun için böyle gittim.
Doğradım boştaysa gitmiştir.
İyi çöreğe de gitmesem ekmek kız şu kadar kaldı.
Yok hiçbir şey olmamış şeyde. Buzdolabında.
Ekmek kız bizde ekmeğe dayandık.
Hiç dayanmaz vallahi.
He.
Ekmeğe yine yalnız gidemem.
Mayalı olmayınca ekmek dayanır mı?
Çöreğe yalnız gidiyorsun, bazlamaya yalnız gidiyorsun da. Ekmeğe beş altı kişi olacak. Onun için git dedim dünya. Icıkta patates vardı kaynamış. Çöre gideyim dedim.
İyi
Ne olayım başka?
İyi de az etmişsin.
Anam ne bilir.
Soğudu he bayağı.
Anam o ne olacak tespih dedi.
Geliyorum acaba tandırda mı gidecek diyor.
Çerez gibi bir iki tane yiyorlar.
Vallahi.
Çörek öyle o kız kuşlarına mı getirdi.
Ne kattın yenge içine?
Şey katarım, patates katarım, sürtü patatesi kevgirden sürterim ama rendeleyince topak kalır ya sevmem.
Çöreği bir de patık alıyorsunuz dedi. Çerez gibi yiyin dedi. Ama evvelki çörekler tandır çöreğiydi.
He, he.
Onu nasıl da helmelesi
Ondan sonra da azıcık da yağ eritir dökerim paket
Şey
ikisini bilmem.
yağdan.
paket ya.
He, çiçek yağı da olur.
Bir paket ne yeter mi ona?
Az yoğursan yeter.
İstiyoruz tandır çöreğini bellemedim mi?
Yaptı ya.
Yaptırdım ha geçenlerde.
Yaptı ya.
Hani ya Yaptı ya geçen.
Oo.
Bu hata abi sevmedi yaptı da.
Tandır çöreğini.
Sekiz tane <laughs> yaptım tek.
Birini versen yeterdi. Benim de almam.
Vallahi Yahya kardeşime bile yarımı düştü.
Bir şinikten fazla şey var.
Tek yarım düştü ona.
Doldurmuyor.
Ne annem su mu?
Bir tane çok yapıştıracağım. Şöyle havalar ısınsın da.
Gel.
O zaman bir de bazısını büyük tutmuşsun.
Yat şuraya gel.
Küçük olacaktı herhalde.
Ona ayrı yoğurmadım ya ama bazlamalıktan sertleştirdiydim. Bayağı azıcık şey oldu.
Sert mi olacak ondan?
Ona ayrı sert yoğrulacak. He.
Yat.
Azıcık sert yoğuracağım onun. Bayası kendi kendine gelecek. Küçük de vaziyet tutacağım.
Ya şu tabak taplalara ettiğine bak.
Ben kocaman tutmuştum. Ondan sonra da azıcık da şart diye vurunca şöyle yap aman düşecek diye yapıştırıyorum uçlarını.
Olanı da iyice şöyle oldu.
İyice şeydi.
YouTube'da avrattı. Yalan gitmiştir.
<laughs> Şeyi iyi yapıştırdı ama Hatice iyi yapıştırdı.
Kimin açıkçası?
Hatice'nin yaşantısı.
Onu.
O da yaptı da o iyi yapıştırdı. Onunki küçük küçük oldu iyi.
Dışarıdan geldim şimdi.
Gayrı benimki acem oldu ya. Kaç senedir yapmazdım.
Yo değil.
Babam var herhalde.
Esnafın kapıyı takırdadan var.
Dışarıda.
Ha, Nazmiye alanmış gel alan.
Anam.
Gel kim o gidiyor?
Hadi inen şurada dur.
Gel.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam gel.
Cümleten Gel hala şuraya geç. Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldin geç.
Hangi rüzgar attı kız?
İkinci misafirlik.
Rüzgar da yok ya.
Kaynanan seviyormuş hala valla.
Vallahi. Tabak vardı zaten şurada bardak getirmiş.
Kaynana pek sevmezdi adam ya, nasıl etti bilmiyorum.
Benim kaynanam sever. Niye sevmesin? Kaynan olur da kötüsü mü olur?
Ne bileyim.
Senin kaynanan kötü müydü? Bu atma anamın ayakkabısını.
Benim kaynanam sevmezdi beni.
Allah Allah. Sevmezdi de.
Hatice gelinini severdi o.
Yok canım. İşine geliyor öyle. Bana tabak neye getirme, ben yemem.
Niye?
Nereden geliyor?
Gideyim ben. Karnım tok.
Nereden geliyor?
Ya yi ya.
Yalan konuşma, nereden geliyor?
Şura geliyorsun
Vallahi.
Nereden geliyor?
sanki şeye
Ne anne?
Dışarıdaydım kardeşimin
geliyorsun.
Su mu?
yanında.
Tamam dur da vereyim.
Babam bitirmiş mi?
Araba yapmış seni kardeş.
Aysel.
Çık da bir arabaya bak.
Rümeysa tabağımı
Bitirmiş mi?
Diyorum ki şu
al.
Aysel şuna bir su ver Aysel.
beyaz araba kimin ki şurada diyorum.
Yaprağını mı yemedin?
İyi yedim ben vallahi.
Bunlar tatlı
Kardan yapmış
Diyorum ya
yiyor.
arabayı.
karnım tok da.
Halam da bana döndü araba sandı o zaman.
Şunu da çayımı üstüne yiyeyim.
Ye ye.
Ben de araba.
Kim diyorum örtmüş karından diyorum.
Vallahi billahi araba sandım.
He aynı.
Araba ağaçların altında kalmış sandım da şuraya sordum. Nasıl buluyor bana?
Televizyonda yapıyorlar ya, ke damat ke gelin hepsinden.
Bitirmiş mi de?
He.
Bitirmiş boyayacaktı.
Babam bitirmiş mi? He, sprey boya istiyordu benden.
Ne?
Satışa çıkmış da haberlerde gösteriyordu
Yengenden bardak iste haydi.
Yarın da kar yağacakmış.
ya.
Geri kapatın, ne yapacakmış da uğraşmış.
Bardak iste. He kız kar var yarına. Bardak iste yengenden.
Üstüne çadır çekiverir. Çadır çektim araba orada kalır.
Aman can bir de çadırına düşüreyim
Ne olacak ya, bir daha mı eziyet çeksin?
Ceketini giysin.
On kuruşluk bir çul atar üstüne değil. Ne oluyor kız sana yine?
Rümeysa su orada mıydı?
On kuruşluk, on kuruşluk çul ne? Nerede?
Kime, kime diyor?
Hep patatesde, paklada, şonda şunda örtülür.
Vallahi ben hep ben hep çıkardım şeylerini. Ay çullarını, arabalarının
Neyleri?
Su orada mıydı?
üstüne çoluğun çocuğun verdim. Ne yapacağım? Kabirime mi götüreceğim?
Icık sır yaz gelince de bir bana da iki üç.
Vallahi benim sırrım çul dolu, ne yapacağım?
İyi o zaman iki üç de bana sar. Aban öldü, çul bitti.
Telefonu getirmedim anne.
Otur da sıra avrat diyelim çulu.
Telefonu getirmedim.
Aman kim uğraşacak
Getiremem anne.
Gezeceğine çulun sırrı.
çuluna? Gezme lazım bak hele bir.
Hiç
Beş kuruş.
Ben sırdım.
Tamam sen şuraya otur.
lazım değil.
Ben sırdım da sen sıraya mı de hala?
Tamam sen şuraya otur da vereyim.
Ha? Öyle.
Yavaş.
Kim sırayacak ondan ne kim uğraşacak?
Yavaş. Otur sen.
Dimileri şu yedi, sobaya yakıveriyorlar ayaklarından çıkan çulu niye sırısınlar? Çıkarıyorlar, üç gün yiyorlar.
Yok gayrı buralar işi de.
Ayşe geldi. İyi adam kapının önünde geliyor.
Dondu.
Hayır.
Ayşe nasıl bitmiş mi?
Soğuktan valla.
Bitti gibi gibi.
Hı?
Ayşe o nasıl don paçası kız? İspanyol paçayı giydin.
İspanyol paça ne var?
Ayşe banyasını çektin mi bakayım?
Koluna yanayım da yoğurdun abanı.
Saat dört buçuk olmuş kalkalım.
Bakayım hele.
Şimdi bize sürpriz olacak. Dışarı çıktık mı arabayı görünce?
Vallahi namazlar pek sıkıştım ama.
Yani siz de dışarıda bakın canım, sürpriz bozulmasın.
Leyla.
Yok ya, oraya kadar kim gidecek?
Al ben göstereyim
Haydi hem
Gidin.
size hemen. Alın.
abdestimizi tazeledik.
Bu.
Damla baktı bile bak.
Amcam verilmeden şunu yapıyor
Abo namaz gidiyor
Ee,
he?
Ne yapar, niye
vallahi gidiyor bak.
Amca mı yaptı?
yapmasın amcam?
Ee, amcam yapıyor.
Amca sen ne öğreneceksin Allah aşkına?
ellerine sağlık Rümeysa.
Nereye kalkıyorsunuz? Oturun.
Namaz namaz annem.
Namazlar evde kılalım.
Kılaydınız vallahi burada.
Benim daraldı, abdestim
Paylaşayım bunu.
Burada namaz kılacak.
daraldı.
Çık erken uyanayım.
Arkadaşlar çayımızı içtik. İkinci de oturduk sohbete.
Ben uyanayım ha.
Ne?
Meyvemizi de yedik.
Ee.
Uyanayım da temizlikten sonra.
Halil.
Şimdi eve gideceğim.
Ayşe Hazal konuşuyor.
Ayşe Hazal ne?
Kızartacağım.
Ne diyor?
Söyle.
Ben söylediğini söyle.
Şeyin güzel görünüyor köstebek. Çok güzel görünüyor. Ayşe
Abo. Halil sen ne ördün ya?
Tamam.
Halil de ne bileyim öğrenecek.
Boğaz peşinde.
Ama çok
Dayın bana gelmiş ince telefonumu sen verin oynayayım bir diyor. Ben de diyorum ben de oyun yok o zaman anneminkiyle oynayayım mı diyor.
Anneminkine alıştın ya onunkiyle oyna.
Gayrı bile ben acaba bir daha gittiğimde annem öyle diyor.
Yok ki bende oyun.
Bir daha biz babam diyormuşmuş.
Bir şey şey etmiyor, ben oyun yüklemiyorum o zaman.
Haydi Muratlara gidelim de oturalım diyor. Kız o da gelecek.
Şeyin dolu diyor.
Tek
Hafıza.
Ben oraya
He, hafızam
olmadan
altıda gittiğini bileydim biz yine giderdik.
dolu diyor. O yüzden hiç oyun ne yüklemiyorum.
okul açılmadan gelin.
Hiçbir şey yok bende.
Okul açılmadan gelelim.
Perşembe, cuma.
Bir bu gelecekmiş biz size.
Cuma da.
Okul açılmadan.
Kötü tokluğu bir sür babam sür.
Habersiz gelmeyin bak ben diyorum. Sabah da haber vermeyin.
Ya ben şeyin Üsbiye'nin dört numara mili vardı ya, onu isteyeceğim.
Ertesi günden.
Ne iş koyacaksın Üsbiye'nin dört numara milli?
Ne
Bir de
Ben de gittim.
yapacağım?
Üsbiye'ye verirsen verir Üsbiye dört numara milli.
Yarın pazar gider alırım.
Al.
Pazar yok canım.
Üç yok muymuş?
Pazar kurulmuyor canım.
Ne bileyim.
Esas mı?
<laughs> Yok öyle diyor.
Aa, bu hafta kurulur kız, iki haftadır yok.
Kız öyle deme kız, hep mevsim yok kız.
A yüz bir'de doludur ya.
Anam gula, gulaca kuruldu.
A yüz bir'de de pahalı.
Gulaca kurulduysa burada kurulur ya.
Kulaça kurulmuş.
Perşembe he.
Ben perşembe günü gittim.
Yarın kar olursa kurulmaz.
He.
Kulaçta dört sebzeci vardı. Dört tane.
Ha bize öre öre nereye koydu bağlı bir ileri işlerini.
Bir de şeyinin şu nürüler var ya ayakkabı satan.
He he.
Onlardan da ayakkabı aldım. Kırk numarası görmüş.
Kızı da
Aldım aldım.
Kar yağarsa nasıl kurulacak?
Ama ne konuşuyorum
İyi.
Kar yağarsa nasıl kurulacak?
Ama ne diyeyim A yüz bire gidelim.
Rümeysa
Biz birlik işim de
E?
konuşamıyor.
Kar
çok benim.
Rümeysa konuşsun.
yarın akşam başlayacak.
O da konuşmuyor bu kırışıyor.
Akşam altı.
Hayır, bugün, bugün akşam on birde başlıyor.
Dur o da unuttu.
Dur kız bir bakayım, durun bir bakayım.
Diğer akşam sekize kadar.
Azıcık aklına gelsin be.
Durun bir bakayım.
Unutmadım.
Bak yüzde yüz bak.
Her şeyi mayonez niye katmadın o hamura?
dokuzda başlıyor.
Kattın mı?
on birde canım.
Kattım kız iki de mayasız malı çörek.
Gece on birde canım.
Anam ne bileyim ben göstermedim.
Gece on birde başlıyor.
Tuzunu mayasını aşağıdan eleyince kattım.
Bak bugün
Ha.
Diyorum da herhalde anlamamışsındır o zaman.
Arap saat yüzde altmış diyor. Beşte başlayacakmış.
Anlamadım işte. Ben de diyorum ki bak hele diyorum yengem diyorum mayonez dökmedi diyor.
Yüzde doksan kar yağışı bugün.
Yok ya kattım tuzunu mayasını aşağı odada ya mayam tuzum.
Yediye kadar, yediye kadar, yediden
Oradan kattım.
He.
ona kadar açık.
Ondan sonra yoğurdum. Patatesini kat, tuzunu kat, mayasını kat.
Ondan sonra on birde o aralıksız.
Azıcık da yağ erit dök.
Bak hele diyorum
Çek.
Bak ben geliyorum işte on birden akşam
yengemin diyorum yumurtası diyorum niye öyle görünüyor diyor.
on sekiz saat
sekize kadar.
Koy.
yazmış
İyi iyi diyeyim.
Eğer yağarsa şöyle yine
hava.
Yoksa diyorum şire mi katıyor diyor.
yağar. Öyle kurumaz.
Yüzde doksan diyor.
Ben
Zapanın bizim
Yarın da bakalım.
sarı boya katıyorum.
Zapanın bizimkine gösteriyor.
Bugünü geç yarına bakalım.
Sarı boya katarım ben.
Yarın karlı işte.
Al zengin yarın
Salı günü de
Ben
yüzde yüz karlı.
Aksaray'a gidiyoruz.
sabahına sobayı yaktım mı patatesi
Yarın kar
Al
korum.
var diyor.
Ve kaynat ondan
Senin pazar
zengin hep karlı.
sonra yoğur.
işin yaptı. Sen bugün A yüz bire gitmen lazım.
İkindine geliyor. Zaten benimki üçe geldi geri.
Bahane.
Kız bizde var ya
Biz şey ettik.
He.
yarın aşı neyim vurulacaktı.
Şey diyeyim yarın da.
Ne aşısı kız?
Covid
Öyle saçısı mı?
Ben de ben de üçüncüye gitmedim daha.
Üçüncüyü.
Ben de gitmedim üçüncüye.
Şey.
Ne olacakmış?
Neydi adını da?
Aşı vurulacak.
Sen vurdun mu Arzu üçüncüyü?
Ben de Türk kovakı bulunacağım.
Bizim üçüncüsü daha şeyde, Şubat'ın onunda.
Oradan pazara geçeceğiz.
E ben ta ben Türk kovak.
Hayaller Somali, gerçekler Paris'te.
Onda bir de baktıydım internet.
İkimiz de
Yok,
Neyse
yarın.
hayaller Paris,
arkadaşlar.
Yine de yarına bakarız ya.
gerçekler Somali.
Yarın görüşürüz.
Çantayı sallar.
Bugünkü videoma da son veriyorum. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, bol bol yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar, iyi günler.
İyi günler.
A yüz birden hepsi var.
Ee, öyle derim.
Görüşürüz başka videolarda.
Ee, yumurtayı da pekmezden
Aynen.
Halil bir bay bay et.
alıyor.
Destek.
Ayşe şunu
Halil.
Halil de usanmış.
Vallahi ah anneannenden nasıl konuşun ak kızda.
Ey.
He.
Ne şifre?